519.793 nüfusa sahip Çanakkale, adını tarihe altın harflerle kazımış toprakların üzerine kurulmuştur. Biga, Çan, Gelibolu, Yenice, Ayvacık, Ezine, Bayramiç, Lapseki, Eceabat, Gökçeada, Bozcaada Çanakkale'nin il ve ilçelerini oluşturmaktadır. İstanbul'a 125 kilometre mesafede olup yani yaklaşık 4 saatlik bir yolculuk yaparak Çanakkale'ye ulaşabilirsiniz. Rotamızı ülkemizin cennet köşesi, Kahramanlıklar Destanı'nın yazıldığı, yeryüzünün en onurlu mücadelesinin verildiği Çanakkale'ye çeviriyoruz. Türkiye'nin Ege'ye açılan kapısı, yeşiliyle, mavisiyle, tarihi ve kültürüyle bin yıllardır insanlığa yurt olmuş Çanakkale'deyiz. Çanakkale denince akla ilk olarak Cumhuriyete giden yolda verilen mücadele, insanların vatanı için canını ortaya koyduğu dünyanın en muhteşem savunması gelir. Şimdi Seyit Onbaşı'nın atış yaptığı yere geldik. Rehber eşliğinde ilerliyoruz şu anda. Tepeyi yavaş yavaş tırmanıyoruz bakalım Babaoğlu'yla. Şöyle de bir kalabalık var, bunu arkamızdan gösterelim. İki grup var şu anda burada. Bizim birlikte gittiğimiz grup 46 kişilik. Diğerleri de yaklaşık bir 46. Yani bir araçlar dolu dolu ilerliyor. Arkadaşlar şehitlikte çekimlerimize devam ediyoruz. Bu videomuzu çekmemize bizlere sponsorluk eden Kızılağaç Köyü Selçuk Emlak'a, Selçuk Kurt Bey'e, Kıyıköy Panorama Otel'e, Hüseyin Bey'e, İstanbul Oto Emlak sahibi Kömürköy'de Recep Bey'e ve Aydın Tekstil Ali İhsan Aydın Bey, Aydın Tekstil'e desteklerinden dolayı çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar Çanakkale'yi gezerken duygu seline kapılmamak imkansız. Burada çünkü 250 bin şehit yatmaktadır. Arkamızda da görmüş olduğunuz gibi Mecidiye tabyasındayız. Seyit Onbaşı'nın atış yaptığı yer tam 215 kiloluk top mermisini sırtlayıp atış yapıp düşmana geçit vermeyen, ağır zayiatlar veren Seyit Onbaşı'nın şu anda atış yaptığı yerdeyiz arkadaşlar. Nasıl, büyük değil mi? Büyük, bayağı büyük. Zaten burada mermi kundağına bir mermi isabet edince arızalanıyor. Ve burada zaten yer yer ve her yer şehit oluyor burada. Birkaç tane Seyit Onbaşı da arkadaşlarıyla birlikte o tozların aralarından çıkıyorlar. Ve işte bir tane 270 215 kilogramlık top mermisini arkadaşlarının yardımıyla sırtlayıp top kundağına koyuyorlar ve ateşliyorlar ama gemiyi vuramıyorlar. Sonra ikinci mermiyi yeniden kaldırıp mermi kundağına koyuyorlar. Onu da vuramıyorlar. Üçüncüye göz kararı bir atış yapıyorlar ve tam dümen koluna isabet ediyor. O ara dümeni şaşan gemide Nusret Mayın gemisinin döşediği mermilere vurup orada tabii etkisiz hale geliyor. Ruhları şad olsun. Arkadaşlar Şahindere Şehitliği'ne geldik şu anda. Yani diğer ismiyle Hastane Şehitliği. Burada toplu mezarlarımız var. Yalnız tabi buralarda yapılan toplu mezarlarda herhangi bir taş ya da bir belirti yok. Ama şu görmüş olduğunuz boş alanda 2500 şehitimiz yatmaktadır. Bunun bir alt tarafında hastane var. Oradan bir dere geçmekte. O derenin hani hastaneden çıkan sular, kanlar sebebiyle hani kıpkırmızı aktığını söylüyorlardı. Ve bu tepenin arka tarafında bizim dedelerimiz, o zamanki savaşan askerlerimiz yaralanıp buradaki Şahindere Hastanesi'ne getiriliyordu. Yani çok ağır olanlar hatta tedavi bile edilmeyip sen ağaç işte kenarında dinlen deniyordu ve orada dinlendiriliyordu. Tedavisi çok ağır olup da iyileşemeyenler için çok zaten ölenlere şu bölgede gördüğünüz toplu mezar yapılmıştır. Mesela arkadaşlar bir detaydan bahsedeyim. Mesela şurada yürürken şu taşları görüyorsunuz. Bu taşlar hep ayrık ayrık. Hani burası böyle mesela böyle cam gibi olabilirdi mesela, mermerden yapılabilirdi. Ki yani bunun sebebini ben size söyleyeyim. Mesela yürüyorsunuz, hani parçalar var. Mesela düşmemek için ne yapıyorsunuz? Böyle başımız önde eğiliyoruz. Hani düşmemek için bu da ne oluyor? Hani buradaki şehitlerimize saygı göstermiş oluyoruz. Hani başımız eğik bir şekilde, saygılı bir şekilde yürümüş oluyoruz. Şimdi arkadaşlar savaş zamanındaki yaralı askerlerimizin birebir canlandırılmış, hani bal mumundan yapılmış heykellerini ve seslendirilmiş halini göreceğiz. Hani o zamanki zamanlarda neler yaşamış, bunları hani birebir örneğini yapmışlar. Hani yapan kişilere eline koluna sağlık. Çok da güzel yapmış. Buyur gel bir yavaş yavaş geçelim.
Hadi bakalım.
Hani seslendirmesiyle, canlandırmasıyla hani birebir gerçekten çok güzel olmuş. Daha önceki geldiğimizde burası yoktu da. Gel bakalım.
Alan da geniş ama güzel.
Şimdi Çanakkale Savaşı'nda hani bu şekilde hastane, şu hemen önünde hastaneyi savunan bir karargah var. Seslendirmeler çok felaket, yani insanı resmen o ana götürüyor.
Şimdi arkadaşlar Çanakkale Savaşı zamanında şöyle bir hastanemiz vardı. Ve bu şekilde de gördüğünüz gibi onu kollayan, koruyan bir karargahı vardı. Bunları da neredeyse birebir aynısını makinalı tüfeğine kadar yapıp döşemişler. Pardon. Burada da arkadaşlar manda arabaları, mühimmat taşıyan, gördüğünüz gibi o zamanı andıran bir heykelleri.
Arabalar nasıl baksana abi şöyle.
Arabaları da yani neredeyse birebir canlandırmasını çok güzel yapmışlar.
Cephane sandıkları şu karşıda.
Cephane sandıkları aynen. Hani sedyeler falan o zamanı andıran gerçekten güzel bir çalışma olmuş. Şimdi şu ileride ameliyathane var.
O birebir aynısı abi.
Tabii bak şu şeyden o zamanın ameliyathanesi bak yani o zamanki imkanlar tabii dahilinde. Eyvah eyvah. Yani o zamanki
Şuraya baksana.
ameliyathane bu şekildeymiş. Hatta burası tabii ufak olduğu için gel bak şöyle, hani bazı hastalar şöyle duvar diplerine de yatırılıp hani tedavisi o şekilde orada tedavi altına alınıyormuş. Ve şurada da o zamanın ambulans arabası, hani at takılıp o şekilde ve yaralanmış bir sedyede götürülen bir hastamız. Yani seslendirmeyi de görüyorsunuz, o da. Yani içeri doğru geçelim.
Evet, soldan tek sıra halinde. Sağ tarafı kapatmıyoruz. Çıkanlar var oradan. Çıkanlar yukarıya.
Geliyor mu? Gel arkadaşlar.
Sol taraftan tek sıra halinde.
Burası da hastanenin içi arkadaşlar. Hani ağır hastaların burada o zamanlar tedavisinin görüldüğü, ameliyat edilmeye çalışıldığı yerler.
Geldim Mehmet Kaan.
Bu şekilde tedavi edilmeye çalışılıyormuş hastalarımız. Tabii kadınlarımızın da emeği çok büyük savaş zamanında. Cepheden gelen askerlerimize tedavi ediyorlarmış. Hatta şeyde Çanakkale Savaşı sırasında bir taburcu kelimesi vardır. Mesela hastanede tedavi olanlara taburcu ediyorlardı. Mesela şu anda da mesela günümüzde kullanılıyor. Hani tedavisi biten asker taburcu oluyor. Taburcu ismi de o zamanlar Çanakkale Savaşı'ndan gelme. Hani taburcu olan asker hani tedavisi bittikten sonra taburuna gidiyor yani. Taburcu hani tedavisi bitti taburuna anlamında, hani evine gitmiyor. Yine savaşmaya, vatanı için mücadele etmeye devam ediyor.
Şehitlerin anısına dikilen şehitlik abidesindeyiz arkadaşlar şu anda. Çanakkale'ye dolaşırken duygu seline kapılmamak imkansızdır. Burada çünkü 250 bin şehit yatmaktadır. Şehitlik anısına Çanakkale'nin çıkışına dikilen şehitler abidesi verilen destansı mücadeleyi anlatır. Dört ayağında toplam 8 rölye bulunmaktadır. Bunlardan 4 tanesi denize bakanları deniz savaşlarını, karaya bakan 4 tanesi de kara savaşlarını unutmamamızı hatırlatır. Bu arada bu videomuza çekmemize bizlere gerçekten sponsorluk eden Kızılağaç Köyü Selçuk Emlak, Kıyıköy Panorama Otel'e, Kömürköy, İstanbul Oto Emlak, Alisan Aydın, Aydın Tekstil'e ve Kıyıköy'ün en güzel manzarasına sahip Mercan Restoran Orbay Bey'e çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Şöyle 4 ayağında toplam 8 rölye bulunmaktadır dedik. Bunların 4 tanesi denize bakan 4 tanesi deniz savaşlarını, karaya bakan 4 tanesi kara savaşlarını unutmamamız gerektiğini hatırlatır ve üzerinde bir tane gördüğünüz gibi Türk bayrağı bulunmaktadır. Bu anıtın da Çanakkale'nin en uç noktasına dikilmesinin bir sebebi mesela buranın mimarisi yani bu şu şekilde düşünülmüş. Yani bu uçtan Gelibolu'ya kadar tüm her yer ismi belli olmayan yer yer şehitlerle, savaşta hayatını kaybetmiş insanlarla dolu olduğu için bu uç noktaya bu abideyi dikip de hani komple Gelibolu'ya kadar olan kısmı bir mezar olarak düşünmüş. Buranın mimarisi o şekilde planlamış, tasarlamış.
Kahramanlar vardır Çanakkale'de. Yahya Çavuş gibi yaralı kurtulmuş olduğu muharebe sahasına şehit olmak için geri dönmüştür. Seyit Onbaşı gibi top mermisini 3 kez namluya sürmüş ve düşmana ağır kayıp vermiştir. Çanakkale inancın zaferidir. Evet, 57. Alay Şehitliği'ndeyiz arkadaşlar. Buranın da anlam ve önemi çok farklı bildiğiniz gibi ama buranın tek bir mesajı var. Şehitlik Anzak askerlerinin saldırısına karşı 19. Tümen Komutanı Yarbay Mustafa Kemal'in ben size taarruzu değil ölmeyi emrediyorum sözünü askerlerin verdiği cevaptır. 13 Nisan 1914. Arkadaşlar, Çanakkale'de son durağımız olan Mustafa Kemal Atatürk'ün saatinin parçalandığı yerdeyiz. Tam da burada Atatürk'ün göğsündeki saatine şarapnel parçası isabet edip saatinin parçalandığı yer burası.
Bu da daha önce çocukluğumuzdan beri kitaplarımızda gördüğümüz bir yer. Değil mi abi? Zaten bu resimler hemen Çanakkale'den bahsettiği zaman ilk ön tarafa çıkan resimler arkadaşlar.
Aynen öyle.
Biz de sizlerle paylaşmak istedik.
Yani yoğun çatışmaların geçtiği bir bölge olarak anılıyor. Yani binlerce, on binlerce hatta şehitin yani bir yere toplu toplu mezarların gömüldüğü bir yer.
Diğer kazılarda, çalışmalarda hala şehitlerin kemikleri çıkıyormuş. Şurada tabii bilinen yerler var, bilinmeyen yerler var. Coğrafya çok büyük arkadaşlar. Güzel bir gezi oldu. Sizlere güzel video hazırladık.
Arkadaşlar şu alt bölgede Atatürk'ün gözetleme yeri var. Çok yoğun geçen bir çatışmaların olduğu bir bölge. Hemen şurada gördüğünüz gibi Türk siperleri. Şöyle şu an.
Tabii restore edilmiş şunlar.
Tabii bu görmüş olduğunuz şu tahtalar daralmayı önlesin diye hani durdukça 100 sene geçmiş, 108 sene geçmiş aradan. Hani çökmesin etmesin o gününü. Ama birebir siperlerin olduğu yerler burası. Şimdi şuradan da arkadaşlar bu şekilde ilerleyelim. Burada da bir daralma olmuş.
Yani o zamanlar dedelerimiz, askerlerimiz vatanı için, bizler için yani canlarını seve seve hiç düşünmeden feda etmişler. Yani bu şehitlikte hani ortalama 250 bin şehit yatmakta arkadaşlar. Hani gezerken insanlar duygulanıyor. Hani yer yer gözyaşlarınızı tutamıyorsunuz.
Gel bakalım siperde buluşalım.
Yani siperler arkadaşlar çok uzun, hani kilometrelerce devam ediyor. Hani buralarda çarpışmışlar. Zaten bunları temizleme aşamasında yarıda bırakılmış. İşte gördüğünüz gibi bu şekilde. Hani bunlar o zamandan kalan siperler hani birebir. Zaten şu aşağıdaki koylarda genelde büyük çatışmalar olmuş. Çok büyük on binlerce askerimiz hani toplu olarak gömülmüş, şehit olmuş. Hani buralara benim tavsiyem en az bir kere gelmelisiniz. Buraları görmelisiniz. Çünkü dünyada hani bir eşi bir benzeri daha yok bu dünyada. Bu Çanakkale'yi en az bir kere de olsa hayatınız boyunca gezip görmenizi ben sizden tavsiye ederim.
Zaten şu alt taraf Anafartalar.
Anafartalar, aynen Anafartalar Gölü. Tam şu ileride bir göl var, orası denizle bağlantılı Tuz Gölü. Onun karşısında Anafartaların oluşturduğu.
Burada da o dürbünle baktığı önemli fotoğrafı var ya kitaplarda aynı şekilde şeyleri.
Aynen, aynen. O da tam bu bölgede zaten.
Tabii herkesin gelip görmesi lazım abi ya. Ben de bugün biraz yorucu oldu ama güzel yani, değiyor. İnsanı sarıyor. Zaten tarihimizi iyi kötü herkes bir şeyler biliyor. Burada bir yaşanmışlık var. Gelip görmek tabii insanı daha da mutlu ediyor. Herkese tavsiye ediyoruz arkadaşlar. İmkanı olan bir şekilde gelsin, görsün buraları.
Karadan gökyüzüne, gökyüzünden denize görünmez bir yol vardır Çanakkale'de. Bu nurdan yol boğazın sessiz güzelliğinde masalsı bir tılsıma dönüşür. Batık savaş gemilerinin sayısız şehidin derinliklerde yattığı suların adıdır Çanakkale Boğazı. Suları bile saygıyla durulur. Akarken denizcileri en sakin seyrini yapar. Gemiler geçerken selam durur ve seyir defterine Çanakkale çıkıldı yazar. Çünkü Çanakkale geçilmez.